Arkadaşlar selamlar. Tamir Eden Adam YouTube kanalında yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda sizin de görmüş olduğunuz gibi kombi ile ilgili bir video çekeceğiz. Malumunuz havalar soğudu, kış ayları geldi ve uzun zamandır çalışmayan kombiler artık kullanılmak istendiğinde arıza oluşturabiliyor ya da farklı farklı hatalara sebep olabiliyor arkadaşlar. Daha önceki çekmiş olduğumuz kombi videolarına istinaden gelen yorumlarda ve isteklerde kombinin neden su kaçırdığı yönünde bir takım sorular gelmekte ve bu yönde video çekmemi isteyen arkadaş sayısı bayağı bir arttı. O nedenle ben de bugün kombinin nerelerden su kaçırabileceği konusunda bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. Kombinizden su damlıyorsa ilk olarak bakmanız gereken yer kombinizin emniyet ventilidir arkadaşlar. Şimdi kombinin ön kapağını sökeceğim ve emniyet ventili nerede bulunur? Gerçekten su kaçırır mı, kaçırmaz mı? Bunu size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kombi konusu çok ciddi bir konudur. Özellikle kombiniz bu şekilde evinizin içerisinde ise e, ciddi anlamda tehlike arz edebilir. Kombinizde oluşabilecek bir arıza, içeriye sızabilecek işte gaz olur, karbondioksit olur. Bunlar sizin sağlığınız için, ailenizin sağlığı için ciddi anlamda risk taşır. O nedenle mutlaka periyodik olarak kombinizin bakımını yaptırın. Bizim burada anlatmak istediğimiz e, kombideki basit arızaları son kullanıcıların kendileri e, kısa bir sürede halledip kombisini tekrar kullanılabilir hale getirmesidir arkadaşlar. Sizin gözünüzden kaçabilecek küçük bir detay sizin için çok ciddi sonuçlara sebebiyet verebilir. O nedenle mutlaka ve mutlaka profesyonel bir destek alın, kombinize baktırın. Yılda bir kez de olsa kombinizi kontrol ettirin arkadaşlar. Onun dışında basit problemler için, küçük hatalar için, e, kombiden damlayan su için bu tarz videoları izleyip e, burada kendiniz hızlı ve pratik çözümler uygulayabilirsiniz. Uyarımızı yaptıktan sonra videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle her iki yanda birer adet cıvata mevcut. Bunları açıyoruz bu şekilde.
Kombinin içerisini açmadan önce kombinizi kapalı konuma getirip enerjisini kesmenizde fayda var. Ki kapağı açtığınızda herhangi bir noktaya temasta elektrik akımına maruz kalmayın. Evet, kombinimizin enerjisini kestik. Altta iki adet civata mevcuttu. Bunları söktük. Daha sonra kapağı öne doğru çekip hafif yukarıya doğru kaldırdığımda bakın yerinden çıkıyor. Çok rahat bir şekilde yerinden çıktı. Daha sonra bu kombide e, şu şekilde bir kontrol paneli mevcut. Bunu şu şekilde yine yanlardaki iki tırnağı bastırarak aşağıya doğru alabiliyoruz. Kontrol paneli de öne doğru indirdikten sonra arkadaşlar biraz yaklaşalım kombimize. Bakın arkadaşlar, hemen şu kısımda kırmızı bir e, vana mevcut. Şöyle biraz aydınlatalım. Arkadaşlar bu kırmızı kapaklı vana kombimizin emniyet ventilidir. Bu emniyet ventili ne işe yarar? Kombide oluşan yüksek basınç durumunu tahliye edebilmek için, yani örnek veriyorum, genleşme tankınızda bir arıza vardır, peteklerinizde hava vardır. Bunun gibi arızalar sonucu kombinizde aşırı miktarda e, basınç durumu oluştuğu zaman bu buradaki ventil açarak kombinin içerisindeki yüksek basıncı aşağıya boşaltır. Bu ventilin amacı budur arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi emniyet ventilidir. Bu ventil açmazsa, siz burayı tamamen kapatırsanız ne olur? Kombiniz yüksek basınca maruz kalır ve patlatabileceği en zayıf noktadan kombinizi patlatır. Dolayısıyla bu emniyet ventiline dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu emniyet ventilinin görevi kısaca budur arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu emniyet ventilleri e, çabuk bozulabilen parçalardır. Bakın şu alt kısımları gördüğünüz gibi e, hafif böyle kireçlenmiş. Ventilin yapısı e, arka kısımda, örnek veriyorum, şu kırmızı kapak kısmında bir tane yay bulunuyor. E, buradaki yay daima Ön kısma, suyun olduğu kısma e, baskı yapıyor ve önünde bir conta olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu buradaki tabii yayın e, kuvvet miktarı e, buradaki kombide oluşabilecek olan yüksek basınca ayarlanmış bir şekilde oluyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, dört barda açması isteniyorsa ona göre bir yay kullanılıyor. Şimdi buradaki az önce bahsetmiş olduğum sürekli olarak ön kısma baskı yapan sızdırmaz conta e, zamanla kireçlenebiliyor. Sürekli olarak burada sıcak soğuk suya maruz kaldığı için levhada kireçlenme, e, sızdırmazlık sağlayan malzemede sertleşme gibi durumlar söz konusu olduğu zaman artık bu ventil buradan su damlatmaya başlıyor arkadaşlar. Yani kombiniz yere su damlatıyorsa en büyük ihtimal emniyet ventilidir arkadaşlar. İlk bakmanız gerekecek, nok- gerekecek nokta burasıdır. Kombinizin kapağını açtınız, kontrolünüzü yaptınız, baktınız ventilden su kaçmıyor. Bu sefer suyun geldiği noktayı e, fiziksel olarak aramanız lazım. Örnek veriyorum, buralardaki bağlantılar olabilir. Buradaki sensör bağlantıları olabilir. Motorun kendisi olabilir. Yani e, kombiden gelen suyu bu şekilde tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Peki, örnek veriyorum. Ventiliniz su kaçırıyor. Bunu nasıl değiştireceksiniz? Arkadaşlar, ventilden su kaçıyorsa öncelikle ilk olarak yapmanız gereken şey kombinin basıncını düşürmek. Yani şu kısımda bakın, burada bir gösterge var. Burada hani peteklerin basıncını görüyoruz buradan. Bakın şöyle göstereceğim size şimdi. Bakın şurada şu an ne diyor? Bir bar basınç var. Kombimde bir bar basınç var. Ben buradan su damlatan ventili değiştirebilmem için buradaki basıncı sıfır yapmam lazım. Aksi takdirde ne olur? Ventile müdahale ettiğim zaman, bunu tam buradan yerinden çıkaracağım zaman, cıvatalarını gevşettiğim anda burada patlama olur arkadaşlar. Bir barlık kuvvetle buradaki ventil fırlayabilir. Yani içeriden sıcak su gelebilir, soğuk su gelebilir, kirli su gelebilir. Bu tamamen ortalığa yayılır arkadaşlar. Buradaki basıncı düşürmeniz lazım. Basıncı nasıl düşürürsünüz? Basıncı peteğinizin havasını alır gibi açıp oradan bir miktar su akıtıp buradaki basıncı kontrol ederek basıncı düşürebilirsiniz. İkinci bir yöntem, şuradaki ventilin alt kısmına bir kova koyarak buradaki ventilin Üzerinde bakın ok yönü mevcut. Ok yönünde çevirip basıncını e, düşürmeniz lazım. Bunu çevirdiğiniz zaman tık diye atar arkadaşlar. Bir noktadan sonra tık diye atar. Tekrar tekrar aynı işlemi yaparak ya da bir miktar çevirip çeyrek tur çevirip içerisindeki basıncın düşmesini sağlayabilirsiniz. Kombimizin basıncını da düşürdük arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ventili değiştirmeye. Arkadaşlar bu ventil, yani bu kombi markalarına göre değişkenlik gösterebilir tabi. Ee, diğer ventillere göre yani bunu böyle somunlu tipte değil de geçme tip yapmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kameramı biraz daha oraya yakınlaştırayım şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada herhangi bir somun söz konusu değil. Şu alt kısımda, arka kısımda alttan göstereceğim orayı. Bakın arkadaşlar, ventilimiz bu. Kombimizin altından göründüğü gibi ventilin arka kısmında bir tane parlak bir cıvata görünüyor. Bakın hemen parmağım ucuyla göstereyim size. Şurası. Bakın alyan anahtarıyla açılan bir tane set screw mevcut burada. Set screw'u gevşetip bunu hafif sağ sol yaparak, şu şekilde sağ sol yaparak yerinden çıkartıyorsunuz. Bunun tamiratı söz konusu değil arkadaşlar. Bunu değiştirmeniz lazım. Yenisi çok pahalı bir malzeme değil zaten. Kısaca özet geçmek gerekirse arkadaşlar, kombiniz su kaçırıyorsa eğer ilk olarak bakmanız gereken kısım şuradaki emniyet ventili. Burada sorun yoksa zaten suyun nereden geldiğini takip ederek göreceksiniz. Ona göre müdahale etmeniz gerekecek. Sizlerden gelen istek üzerine kombinin neden su kaçırabileceği yönünde bir video çektik. Umarım faydalı olur. Umarım e, siz de bu tarz basit problemlerinizi kendiniz çözersiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.